Döndürdüm döndürdüm.
Evet arkadaşlar, baba oğul muhteşem bir maça çıkıyoruz şu anda. Ne yapacağız? Evet. Alparslan Haktan ve ben. Hadi bakalım oğlum, hadi gel. Çok sert takılıyorsun ama seni yiyeceğim. Hopur hopur bak gel gel gel. Güm. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Sana güle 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 güle. Güle güle güle.
Benim takipçilerim sağlam.
Takipçilerin sağlam mı? Ama bak bakalım şimdi.
Hı hı.
Takipçilerin senin için üzüleceği şey, bir şey diyecektim ama böyle de olmaması gerektiğine inanmaktayım yani gerçekten ciddi anlamda. Han oh. Hey hey PK PK bir tane daha vur ne olur PK. PK ne olur. Ah neyse orayı halledeceğim şimdi. Ya ah. Ya sen niye bu kadar agresif oynuyorsun bu oyunu? Karşındaki senin baban yani, çok ayıp değil mi? Hey hey hey.
Ben bu oyunu sen gelmede bile oynuyorum.
Ha, sen idman yapıyorsun, sonra bana gelince kık kık kık. Şimdi görüşeceğiz seninle. Tamam, sen o ikinci kuleyi de yık, önemli değil. Ben şimdi sana ne yapacağımı biliyorum. Ben şimdi sana ne yapacağımı biliyorum. Gel. Gel gel, büyük bir zevkle gel. Gel. Gel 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 gel.
O.
Heh. Ne olacak bak bakalım şimdi. Senin başına neler gelecek başına. Başına neler gelecek. Hadi bakalım, bu oyun benim be. Tamam, bitti oyun. Ben sana söyleyeyim. Sana El Fatiha. Bu oyun benim. İzliyoruz değil mi arkadaşlar? <laughs> Roket de atsam fark etmez, bu saatten sonra oyun benim. Sana çok kötü daldım be. Çok kötü daldım be. Evet. İmzalar, imzalar, imzalar. Baba oğul maçında Alparslan Haktan'ı 3-2 ben yendim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bay bay.